Esselamu Aleyküm muhterem kardeşlerim, muhterem arkadaşlar. Bakın bugün 17 Mayıs 2021 Pazar günü. Bugün bahçeye gelmişiz. Bahçede zeytinlerin arasındaki böyle taş, çakıl temizliğini yapıyoruz. Zeytinleri suluyoruz. Bugün kısıtlamanın son günü. Hem sıkıntımızı atıyoruz hem de çalışıyoruz. Böyle zeytinlerimizi suluyoruz. Bahçeyi temizliyoruz. Taşlardan, çakıllardan. İşte uğraşıyoruz biraz. Nasıl diyeyim, can sıkıntısı mı, stres atma mı dersin, temiz hava alma mı dersiniz, ne derseniz deyin, işte böyle biraz değişiklik olsun amacında zeytinleri uzun zamandan beri bahçeye gelemedik. Gelemedim daha doğrusu. Çünkü kardeşlerim yukarıda kendilerine ait olan bölgeleri sürmüşler, kazmışlar ve hatta işte bakımını biraz olsun yapmışlar. Ama bana ait olan yerleri ben yapamadım. Ben buraya biraz uzak yerde oturuyorum. Ben merkezde oturuyorum. İkamet ediyorum Antakya'da. Burası da Yayladağı'nın sınır. İdlib'e yakın bir bölgesi. Tam sınırdayız. Şu karşı göstereyim yakından. Bak şurada askerlerimiz var. Tam sınır. Bak şurada kulübe var. Sınırdır. Ve şimdi orada bizi bekliyorlar. Allah onlara <clears throat> zarar ziyan vermesin. Biz onların sayesinde böyle buralara rahat gelebiliyoruz. Bahçemize gelebiliyoruz. Kendi vatanımızda emin bir şekilde yaşayabiliyoruz. Bakın şurada zeytinler çiçek açmış. Şimdi bunları sulamak, bunlara bakımını yapmak iyidir. Çünkü ne demiş atalarımız? Bakarsan bağ olur, bakmazsan benim gibi böyle dağ olur. Yani bakmak gerekir. Allah da ne buyuruyor? وَلَيْسَ لِلْاِنْسَانِ اِلَّا مَا سَعَى. Yani insana ancak çalıştığının karşılığı vardır. Çalışırsan elde görürsün. Yani elde, kendi elinde. Çalışmazsan da elde görürsün. Yani yabancıda görürsün. O sebeple bu videoyu çekerken biraz böyle hem kendimize nasihat vermeyi hem de ibret almayı hayattan diye bu kaydı almış olduk. Böyle taş taşı laf taşıma derler ama faydalı lafı taşıyacaksın. Yani faydalı, zararlısını taşımayacaksın. Önemli olan hayırlısını taşımak. Evet. Allah hepinizden razı olsun. Beni izlediniz. Yani bu videoyu izlediniz. Bize dua edin kardeşlerim. Allah'a emanet olunuz. Ne güzel güne, güzel bir manzara ama böyle temiz hava. Bu yaz başlangıcında. Allah hepimize huzur versin, selamet versin, saadet versin diye bitirelim bu videomuzu. Allah'a emanet olunuz.